Dikkat! Bu video biraz da olsa karnınızı acıktırabilir. Bugün var ya dünyanın en saçma oyununu oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Bu oyunun mantığını şimdi size anlatıyorum. Oyunun mantığı şu: kızarmış ekmek topluyoruz. Aslında cornbread topluyoruz. O da mısır ekmeği demek. Fakat ben bunlara mısır ekmeği değil kızarmış ekmek demek istiyorum. Çünkü bakın şimdi olay şundan ibaret. Bakın kızarmış ekmeğimizi hop topladım şu an. Normal kızarmış ekmeği topladık. Normal olan bu. Koleksiyonumuz var arkadaşlar. 76 tane kızarmış ekmek var ve ben sadece 2 tane toplamışım. Harika. Bunların hepsini toplamamız lazım. Şimdi okula bir girelim bakalım okulda ne vermiş. Okulda muhtemelen öğretmen kızarmış ekmek falan verdi. Hemen öğretmen kızarmış ekmeği falan bulalım bir. Oo bir dakika bir dakika, buralarda bir sürü şey var. Tabelalar var lan. Bakıyorum burada, evet burada normalde rehberlikçi oturdu ve rehberlikçi kızarmış ekmek yok. Aha bir tane buldum. Dolap kızarmış ekmek. <laughs> Tamam, dolap kızarmış ekmeği bulduk arkadaşlar. Devam edelim. Bir tane bulduk, çok güzel. Bu yalnız bu okulda daha fazla vardır bu arada. He bir dakika, dolapların içine girebiliyormuşuz. Dolapların içine bakalım arkadaşlar. Aa ne diyor? Lütfen geri git diyor. Tamam gittim kanka. Aa bir tane daha buldum. Kaset kızarmış ekmek. Kaset kızarmış ekmeği buldum. Kaset ne alaka oğlum? Kaset ne geziyor la burada? Bakıyorum buralarda neler var. Hiçbir şey yok. Tamam bir tane kaset bulduk arkadaşlar. Kaset dedi. Kaset kızarmış ekmek. Bir saniye bir saniye. Buralarda gizli bir şeyler vardır kesin ya. Basketbol kızarmış ekmek falan yok mu derken var. Vallahi var. Aa gerçekten basketbol kızarmış ekmek var. Onu almam lazım bir saniye. Basket giriyorum. Hadi tutabilirim. Nasıl alacağım ben bunu ya? Evet başaramadım arkadaşlar. Burada basketbol kızarmış ekmek var. Bunu aklınızda tutun. Bunu muhtemelen almaya sonra da geliriz. Evet buralarda kütüphane var. Kütüphanelerde var mı ya kızarmış ekmek? Yani bir kitap kızarmış ekmek falan olması lazımdı bence. Buralara oturabiliyoruz arkadaşlar ama hiç gerek yok. Çünkü daha bir sürü işimiz var. Aa sınıfa girdim. Matematik sorusu. Bu ne ya? Çok zor bu ya. Evet sınıfın içinde de hiçbir şekilde kızarmış ekmek yok. Bulamadım. Aha bir tane buldum. Ne diyor? Gel bakayım sen buraya. Aa matematik sorusu soruyor. Bunu bilmemiz lazım. Hayda. Çok güzel. Öğretmen kızarmış ekmeği de aldık arkadaşlar. <laughs> Aha burada bir tane daha var. Bunu direkt alıyoruz arkadaşlar. Bu tahta kızarmış ekmekmiş. Tamam aldık bunu da. Aa içeriye giremiyor. Buraya kapısını kilitlemişler. Anahtar mı lazım bunun için ya? Neyse buraya gelirim ben de. Bu neymiş? Aa bir dakika. Bir saniye, burada özel birisi var. İçeriye girmemiz lazım. Oğlum bu Roblox Studio değil mi la? Vay arkadaş burada programcılar falan var ya. Benim buraya içeriye girmem lazım. Bir saniye bir şeyler yapmam lazım. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum değil mi? Evet nasıl yapacağımı bilmiyorum. Aha biliyormuşum. <laughs> Tamam notebook kızarmış ekmeğimizi de aldık arkadaşlar, harika. Acaba şurası açıldı mı? Açılmadı. Tamam hadi gidelim ya. Okulda başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Bomboş bir şeymiş yani. Şimdi okulun bahçesine falan bakalım etraf. Aa kırmızı bir şey, bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Bir saniye, bu ağacın burasında niye tahta var? Bu oyunda arkadaşlar her şeyi sorgulamanız lazım, yoksa bir sürü kızarmış ekmek var, hepsini bulamazsınız. Aa gizli bir yer buldum, bir dakika. <laughs> Oğlum nasıl buldun bunu? Hem de yan yan geçebiliyoruz buradan. <laughs> Bakın düz giremiyorum, yan yan geçebildiğimiz. Burada okulun merdivenin altındaymış. Şimdi buraya yan yan girelim ve burada bir tane kızarmış ekmeğimiz var. Yere yapışmış kızarmış ekmek. Bunu da aldım tamam. Oğlum bunların hepsini nasıl bulacağım ya? Bu arada çatıya çıkmak için parkur yapmışlar. Burada şunu da gördüm hemen. Mükemmel keskin gözlerimle arkadaşlar hemen gördüm. Ama bunu yapmak bir tık zormuş. Ve çıktım çatıya. Buradan oha çok havalı bir şey var.
Bu ne? Oha, cool çocuk kızarmış ekmek aldık bunu da. Bu arada şu ağacın tepesinde var bir tane arkadaşlar. Bir de şu çatıda var. Şu çatıdakini bir ilk önce almak istiyorum. Bu ne la? Ana saçlara bak. Kesin bu emo. <laughs> İmo kızarmış ekmeğimizi de aldık arkadaşlar, çok güzel. Şu ağacın üstündekini almak istiyorum ben. Çatıdayken onu da görmüştüm. Hop, bunu da aldım. Bu da balon kızarmış ekmek. Tamam, balon olması çok normal zaten, havada uçuyor. Peki şu dağ tepeye bir çıkalım bakalım, buralarda bir şeyler var mı acaba? %100 bir şeyler vardır ya. Yani bu dağ boşa yapmış olamazlar. Allah, bir dakika, yanlış yerden çıkıyorum. Bu dağ boşa yapmış olamazlar, imkanı yok arkadaşlar. Burada kesinlikle bir şey olması lazım. Aa buldum, bakın bir şey var burada. Bu ne ya? Bu tuşlara basıyorum da ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu ağaçta bir şey var mı? Ya bu dağ nasıl boş olabilir? Bu dağda kesin bir şey olmalıydı ya. Evet, dağın arkasına bakıyoruz arkadaşlar. Dağın arkasında da hiçbir şey yok. Evet, markete geldik. Markette kasiyer kızarmış ekmek var. Kasiyer kızarmış ekmeği aldım. Bakalım başka neler var? Başka bir şey yok mu ya? Şu kapılar falan açılması lazım değil miydi kanka? Evet arkadaşlar, sanırım başka da kızarmış ekmek yok. Ulan markette kızarmış ekmek satılıyor olması lazım zaten. Ama burada satılmıyor sanırım. Oha, konser alanı buldum. Konser alanı buldum ve burada bir tane DJ mi bu? Rapper mı? Rapçi kızarmış ekmek var. Peki buradaki DJ nerede ya? DJ kızarmış ekmek de olması lazımdı. Tamam, rapçiyi aldık arkadaşlar. Rapçi kızarmış ekmeğimizi de ver. Burada sanırım bir tane kamp yapan kızarmış ekmek var. Aynen öyle. Peki bu topun içine binilmiyoruz mu? Bunda ne var acaba? Kesin bir şeyler olması lazım buralarda ya. En iyisi ben şu küçük eve bir gireyim bakalım. Aa, burada bir tane çiçekçi kızarmış ekmek var. Çiçekçiyi de aldık. Oha, evin içinde yerde yatan bir tane kızarmış ekmek var. Rüya göre kızarmış ekmek. Bu ne la? Oha, burada başka bir tane daha var. Roblox oynayan birisi var. Onu alamıyoruz mu? Script mi? Kod yazacağız değil mi? Tamam yazdım. Doğru olması lazım. Doğru muymuş? Evet doğruymuş. Bunu bana nasıl yaptığımı sormayın sakın. Evin üst katına çıkıyorum. Üst katta bir şeyler var mı? Abi bir şey diyeceğim. Bu evin çatısında %100 bir şey olması lazım ya. Çatısı çok alçak. Kesin çatıya çıkılıyordur. Yok bir çatıda bir şey. Ya arkadaş lütfen çatıda bir şey olsun ya. Bir kere de şu tahminlerim doğru olsun ya. Neyse uğraşmıyorum. Burada bir tane ne la bu? Aa, fırın. Fırın var, fırın. Aha, burada da bir tane fırıncı kızarmış ekmek var. Ulan arkadaşlarını kızartıyor ne ekmek. Burada bir tane heykel gibi bir şey var arkadaşlar. Bunun içinde de heykel kızarmış ekmek olabilir. Bakayım abi. Evet. Heykel temizleyicisi kızarmış ekmeğimizi de aldık arkadaşlar. Şu anda bayrağın tepesindeyim ve haritanın en üstündeyim. Şöyle uzaklara doğru bakarsak evet şurada bir şeyler var. Ve burada bir tane ressam kızarmış ekmek var. Ressam kızarmış ekmeği de aldım. Evet, dağın en tepesindeki ağacın üstündeki kızarmış ekmeği de aldım. Ve ismi ne alaka anlamadığım bir şekilde pilav kızarmış ekmek. Ve bu pilav resmi, evet. Ya senin burada ne işin var pilav kızarmış ekmek ya. Aha, farklı bir adaya gidiyoruz. Durun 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 gidelim. Başka unuttuğum bir şey var mı burada? Tamam. Ve tren istasyonumuz. Tren istasyonu kızarmış ekmekleri. Buraya gelin. Aha, burada bir tane resim var. Ve poster kızarmış ekmeği aldık.
<laughs> Postermiş. Evet, tren istasyonunun içinde bir tane oturan, sürekli oturan bir tane kızarmış ekmeği aldık arkadaşlar. Evet, başka hiçbir şey yok mu gerçekten burada? Şaka mısınız yani? Çatısında falan bir şey olması lazım buranın. Ahanda merdiven var. Kesin bir şey olması lazım. Ve evet, bu neymiş? Sosyal medya kızarmış ekmek. Ama bu niye üzgün ya? Selfie çekiyor galiba ama çok üzgün sosyal medya kızarmış ekmeği. Aa, burada bir tane daha var. He, bu da internet mi? <laughs> İnternet kızarmış ekmek. Bu da sosyal medyada selfie çekin diye elinde telefon olduğuna göre tabii ki de internette beğenmesi lazım. Evet, sanırım başka bir şey kalmadı. Ben bunu nasıl görmedim? Ben bunu nasıl görmedim? Buraya gel. Evet, aldım ve realistik kızarmış ekmekti ama yere düştüm bir anda. En iyisi sanırım zaten tren istasyonundaki her şeyi almıştık arkadaşlar. Bir daha ta oraya gitmemize gerek yok. Bu arada olimpik havuz var. Olimpik havuz yüzücü kızarmış ekmek. Evet, yüzücü kızarmış ekmeği de aldım. Burada da mesela hakem kızarmış ekmek mi var? Bunu niye alamıyoruz? Evet tamam, butonmuş bu, basmamız gerekiyormuş. <laughs> Allah'ım, adı da buton ya. Buton kızarmış ekmeği de aldık. Yalnız burada görünmez bir parkur var. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Çok saydam ve görünmüyor. Bir şey diyeyim mi? Bunu yaptığımda kesin bana ödül olarak baya büyük bir şey verecek. Bunu yapmam lazım benim. Çatıya atladım oradan da baya zordu. Bu çatıda nasıl kızarmış ekmek olmaz derken burada bir tane kızarmış ekmek mi var? Evet, fork kızarmış ekmek. Çatal kızarmış ekmek. <laughs> Çatal. Bu arada bu binanın burası da çıkamıyorduk. Yok lan, ben bu binaya daha önce hiç girmedim ki. Aha, default kızarmış ekmek mi? Default mu? Oo, gizli odalara giriyorum. Bir dakika bir dakika, burada bir daha kilit var. Açamıyoruz. Evet, bu kapı kilitli arkadaşlar ve sanırım burada kaldım. Aa, oğlum içeride hapis yatan bir tane kızarmış ekmek var. Arkadaşlar bunları açıp almamız lazım ama nasıl yapacağız acaba? Aa, kilitli olmayan bir yere girdim ve burada bir tane güvenlik kızarmış ekmek var. Profesör kızarmış ekmek var ve burada sorguya çekiyor. Evet, burada sorgu görmüş olduğunuz gibi. Lan ne güzel yapmışlar. Ve kimi sorguluyor biliyor musunuz? İçerideki Huggy Wuggy kızarmış ekmeği sorguluyorlar. Evet, Huggy Wuggy kızarmış ekmeği de aldık. Çok güzel ilerliyoruz ha. Yeşil olan kapılarda içeriye girebiliyoruz ve burada bir tane çok tatlı bir tane kızarmış ekmek var. Ve burada da bir tane B var. Aa, bir dakika, bastım, kilit açıldı mı lan bir yeri? Buton vardı orada bir tane. Ne işe yarıyor acaba? Ve buradaki pembe kızarmış ekmeği alamıyoruz arkadaşlar. Diğer yerlerde her yer kilitli zaten. Anahtar da bulamıyoruz. Şuradan yukarıya çıkayım bakalım burada ne varmış. Ve burada da bir tane robot kızarmış ekmek yatıyormuş. Tamam, robot kızarmış ekmeği de aldık. Tamam, hadi gidelim. Evet, hapishane gezimizin bugünlük sonuna geldik. Aşağı inelim. Aşağı giriş var mı? Yok tabii ki de. Başka bir yerden giriş var mı? Koskoca hastanenin başka bir tane girişi yok. Tek giriş yeri burası. Yalnız burada gözümden kaçırdığım bir tane vermiş. Mantar kızarmış ekmek. Mantar kızarmış ekmeği de aldık arkadaşlar. Ve bu ne? Bu yol ne? Ya bu yolu gitmem lazım değil mi? Hiç istemiyorum ama gitmem lazım.
A few moments later.
Peki şu anda ne oldu hakkında bir fikri olan var mı? Yaklaşık 3 gündür yürüyorum arkadaşlar. Hadi la, gece oldu la, hadi artık ona. Ay, kızarmış ekmek var burada. <laughs> Evet, resmen yeni adaya geldik arkadaşlar. Yeni adanın içindeyiz. Ve karanlıkta geldik. 3 gün boyunca yürüdüm. Benim dinlenmem lazım değil mi ya? Evet, snowman yani kardan adam kızarmış ekmeği aldık ve burada bir tane fare ayı kapanı var. Fare kapanı diyecektim az daha. Peki burada nereye gideceğiz? Burada ağaçlarla parkur yapmışlar. Demek ki buradan gideceğiz ama yapamadım. Evet, bu böyle kat kat olan bir tane dağ arkadaşlar. İlk kattayız şu anda. Bakalım buralarda var mı? Olmaz olur mu be? Burada armut Kızarmış ekmek vardı. Armut kızarmış ekmeği de aldık. Oha, market falan var. Dur dur dur, şu dağa bir çıkayım ben ya. Şu dağı bir bitsin, ondan sonra oraya geleceğim. Ben her yeri bitire bitire gelmeyi seviyorum kanka. Evet, bu dağın en tepesindeyim şu anda ve dağın en tepesinde hiçbir şey yok. Ulan ne diye çıktık ya? Yani o kadar çıktık, bari ödül olarak bir şey vermen lazım. Bu arada kaç tane toplamışız? 33 tane toplamışız. Daha çok fazla var. 76 tane var. Biz sadece 33 tane kızarmış ekmek toplayabilmişiz. Evet arkadaşlar, gerçekten bomboş. Koskoca dağda hiçbir şey yok mu la? Aa, Noel ağacı. Allah aşkına Noel Baba kızarmış ekmeği verin bana. Noel Baba kızarmış ekmek nerede? Oğlum Noel Baba kızarmış ekmek yok mu gerçekten? Aa var. Var işte. Şunu almam lazım. Aldım. Yılbaşı hediyesi kızarmış ekmeği. Hem yılbaşı hediyesi kızarmış ekmeğini de aldım. Ağacın üstüne çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz fakat şurada bir şey var. Baksanıza şurada gizli bir şey var. Bir dakika bir dakika, gördüm onu. Arkadaşlar şu an görüyor musunuz? Bakın burada bir merdiven var. Ve benim bunun üstüne çıkmam lazım acilen. Aha çıktım. Ve bir tane aldım. Süs kızarmış ekmeği aldım. Şu Noel Baba süsünden, evet. Ve bu görünmez. Allah'ım görünmüyor. Abi görünmez de parkur yapmışlar buraya. Durun durun durun, ben bunu yapacağım abi. Ben bunu yapacağım. Bu aya mı çıkıyor yoksa? Ay kızarmış ekmeği mi alacağız? Ay bak şurada. Lütfen ay kızarmış ekmeği alalım diyecektim. Yanlış yerden çıkmışım. Pardon pardon, biraz aşağı inmem lazım, pardon. Birazcık inecektim ben ama. Arkadaşlar bu merdiveni yandan tütülmemiz lazım. Acaba olur mu? Çapraz tütüldüm şu an. Olması lazım mantıken. Ve oluyor. Tamam oldu. Abi ne var burada, hiçbir şey göremiyorum. Aa şurada şuraya zıplama var. Hadi. Aha zıpladım. Tamam. Yine merdiven. Ve bir yere geldik ama bu ne la? Aa Noel Baba. Noel Baba. Santa Claus mu? Arkadaşlar bir saniye bir saniye. Şurada Santa kızarmış ekmekler vardı ve Santa'lardan bir tanesini açtım sanırım. Evet açmışım, bakın Santa Crown yok burada. Peki nerede Santa Crown? Açtıklarımda ölmesi lazım. Mor olan. İşte burada. Santa kızarmış ekmeklerimizden bir tanesini açmış olduk. Çok güzel. Evet görüşürüz Noel Baba. Acaba bu dağda başka ne var? Hiçbir şey yok sanırım. O dükkana gidelim biz en iyisi. Evet şu anda dükkana geldim ve dükkanda neler var acaba? Hiçbir şey yok mu ya? Oğlum o kadar dükkan yapmışsınız. Burada %100 bir şey olması lazımdı. Bir saniye yalnız dükkanın arkasına geçtim ben. Evet dükkanın arkası bomboş arkadaşlar. Dükkan içi ondan daha boş. Oğlum ne demek burada hiçbir şey yok ya? Burada bir tane bir şey olması lazım. Şunlara tıklamıyorum yani. Aha buldum. Taka kızarmış ekmek. Tamam tamam. Bir şey var demiştim ya. İşte o buydu sanırım. Bu ne la? Burada bir tane fonksiyon mu var? Bu ne? Aşağı ok işareti gösteriyor. Aa arkasında bir şey var. Durun, bunun arkasındaki şeyi almam lazım. Nasıl alacağım acaba? Ve aldım. <laughs> Evet aldım. Çerçeveli resim kızarmış ekmeğimizi aldık. Evet çerçeveli resim kızarmış ekmek bakın. Peki şurada ne var? Şurada olan ne, pasta mı bu? Noel ağacı, elf. Elf kızarmış ekmeğimizi aldık arkadaşlar. Çok güzel ve yılbaşını kutlayan elf. Sanırım burada başka hiçbir şey yok. Kaç tane buldum bilmiyorum da 4-5 tane falan buldum bu odada. Artık burada gitmenin vakti geldi gibi görünüyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu serinin devamını istiyorsanız sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.